Lego Cooking başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, sık sık videolarını izliyoruz zaten. Şu an ekranda gördüğünüz Lego Cooking kanalına gidip oradan da izleyebilirsiniz. Hadi videoya başlayalım. Çok tatlı. Süper.
Evet.
Makinayı koydu. Aa çevirdiğin zaman bir şeyler gözükecek ekranda.
Tabak. Tamam.
Hepsini Lego'dan yapmışlar canlar.
Çok güzel olmuş.
Ne? Patates yok. Domates, tavuk, patates. Patates yemeği yok, tavuk yemeği. <laughs> Tavuk da Legolardan geldi.
Tamam, güzel, severiz.
Güzel.
Çok iyi.
Domatesler çeriye dönüştü.
Çeriler oldu. Yeni çeriler bunlar.
Çok güzel canlar.
Evet.
Ay, öyle bir espri yok. <laughs> Güzel güzel canlar.
Var. Yeni çeri domatesleri bu. Niye sinirlendin kardeş? Ne oldu? Süt şeyi, tenceresi.
Aa, yemek yapacak da bunlardan nasıl bir yemek yapacağına karar veremedi.
Hiç malzemen yokmuş ki kardeş.
Bence de bunlardan spagetti yapılır yani.
Boş boş tabak şey.
Marullar mı ağladı? Aa, altında kedi çıktı.
Aa.
Ya bunlar Lego kedi değil, bunlar normal figür bence. Ha, domatesler buraya... Aa, domatesleri arıyormuş. Canlar domatesleri arıyormuş. Domatesler oraya çevrilmiş. Canlar çok önemli bir duyurumuz var.
Beklenen yeni kanalımız açıldı.
Gerçek canlar olarak hemen şimdi
Açıklamadaki linke tıklayarak yeni kanala gidip
abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.
ben de nerede bunlar diyorum.
Şimdi bunlar hop Lego'ya döndüler. Çok güzel.
Daha da küçük Lego olabilir.
İçine biraz da acı atacak. Onlar da minik acılar olarak kalacak. Hop.
Oo, takıldı. Patladı.
Niye takıldı?
<laughs> Tamam. Ya onu çıkartmış içinde sos olarak. Harika.
Güzel güzel. Patates de bir anda Lego'ya döndü canlar.
Lego oldu.
Güzel, bunlardan yemek yapacağız. Dışını soyuyor, içi açık renk çıkıyor.
Oh, <laughs> çok iyi.
Güzel yapmışlar.
Yalnız soydu da soyacak da Lego'dan.
Soyan kabuklar da dediğin gibi bu yağızlı olan şeylerden çıkıyor. Parça parça soyacak da tamamen Lego'dan.
Evet.
Güzel yapmışlar canlar. O da ince ince.
Doğrayacak şimdi.
Hop hop hop. O da tek karelik Legolardan.
Çok iyi.
Yağ da burada.
Yağ atıyor. Kızartacak şimdi.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben bunlar kesinlikle aklıma gelmezdi ve sarı renge döndüler. Bu adamın evinde net söylüyorum bir ton Lego vardır.
Kızardı.
Ya bu kadar Lego ile imkanı yok.
Muhtemelen.
Baksana her şey yapıyor.
Avokado şeyi tabağı. Aa, un.
O ne? Kinetik, hayır kum.
Kum mu?
Kinetik kuma benzettim ben.
Bence un yani.
Ha, un da olabilir evet.
Una bulacak.
Una buluyor. Ama içine o kadar girmez. Nasıl yaptın onu? Bunu da kızartıyor. Tavuk kızartması.
Evet.
Bu da güzel pişti.
Tamam işte şinitzel gibi oluyor.
Aynen şinitzele benziyor.
Harika.
Güzel canlar. Patates kızartması, şinitzel.
Oo, tam bu benim yaptığım ya menü.
Tam güzel aynen.
Harika.
Süper gözüküyor.
Sosu niye yaptın? Bari batırsaydın. Ha.
Duydu seni. Ona da batıracak.
<laughs>
Ona batırmadan olmaz. O kemiğini bıraktı.
Hepsini yedin ya.
Ama kemiği bile çok güzel yapmışlar. Patatesleri de direkt batırdı.
Yuh. Sosu da dik tepene bari.
<laughs> Kalmasın o da. Süper canlar, güzel. Lego Cooking kanalı bak. Süper.
Çok iyi yapıyorlar ama. Bu işi çok iyi yapıyorsun.
Bu ne, yumurta mı? Bence de çok yapıyorlar. Bunlar yumurta bence.
Cürttü.
<laughs> Çat kırılıcı çatlayacak.
Oradan birbirlerini dürte dürte kıracaklar.
Bence şaka yapa yapa birbirlerine zarar verecekler biliyor musun?
Aa, sinirlendi.
Bak düştü, o kırıldı. Oo, çap. Ben dedim ya.
Oo.
Aa diye korkup bu da ağlıyor. <laughs> Ağlarken ağlarken o da gitti ama yakaladık.
<laughs> Attı kendini. Aa, tuttu. <laughs> Tuttular diye gülüyor.
Güzel, çok güzel tasarlamışlar. Çok güzel düşünmüşler. Bunu da biz pişireceğiz ama.
Ama sen pişeceksin.
Bence çok gülmesine gerek yok. O da tavada güzel pişecek.
Açalım altını.
Çıt.
Evet, 3 derece. Çok güzel. Yağ koyman lazımdı.
Çat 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 çat.
Öyle tavaya atılmaz o.
Bu Lego yapışacak <laughs> tavaya.
Ya.
Aa, sosisler. Güzel. Sosis de pişirecek sanırım. Ha, her şeyin Lego'dan olması çok ilginç olmuş canlar.
Güzel. Yağ koymazsan pişmez onlar.
Bak ya, biraz da şuram pişsin diyor.
Kardeş.
Ona gülüyor. <laughs>
Hello.
Ya bunlar hem pişiyor hem gülüyorlar. Hop hop.
Ne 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 ne.
Biraz da arkası pişsin, çevir. Kızardı. Bu da değişecek, renk değiştirecek.
Hala gülüyor musun yani?
Bence hala gülmüyor da yumurta renk değiştirmedi. Gerçi yumurta pişince de çok renk değiştirmiyor.
Anca evet.
Güzel canlar.
Artık yanar herhalde.
Hop, tabağa atmış.
Evet, bir bıçak, bir çatal işimizi görecek. Çok iyi.
Süper canlar, çok iyi.
Güzel de yiyor hapur hapur maşallah. Afiyet olsun.
Bence de güzel güzel tüketiyor.
Ya.
Şimdi oradan göz çekti. Aa, yapıyor. Aa, şeymiş, rüyaymış.
Rüya görüyorlar. Ama sonunuz öyle olacak.
Bence de sonunuz öyle olacak.
<laughs>
Rüya olmasa da sonunuz öyle olacak gibi. Bak gidiyor, bağırarak gidiyor.
Gidiyor.
Süper canlar, ateşi yaktı.
İyi de bu ateşli ocak değil.
Bu elektrikli ocak dediğin gibi ama ateş yakıyormuş gibi oldu. Ya yumurtanın şeyi falan çok tatlı gözüküyor.
Yani güzel yapmışlar.
Süper, devamdan olacak merak ediyorum. Tabağa koydu.
Aa, bu benim gibi sarısını pişirmiyor.
Bu ne? Çıkan?
Ahtapot.
Ahtapot mu?
Nasıl yedin ya? Aa, kızdı.
Sinirlendik. Ama tırnağını kesmemiş ya.
Evet, hiç hoş değil.
Bence de. Ben böyle video çekiyor olsam tırnağımı keserdim.
Aa.
Tamam mı?
Tamam, kesmiyorsan da bir...
Sağlık önemli canlar. Aynen.
Aa.
Hı?
Ne?
Hı? Aa, kayboluyor. Aa, Venom dedikleri karakter. Oyun ya, oyun değil, filmi vardı daha doğrusu, oyun olarak yapmışlar. Ama hep Legolardan oluşturmuşlar biliyor musun?
Sen bir sus diyor. Otur şuraya diyor. <laughs> Gidiyor bu.
Dunk gitti.
Aha, gitti, hoşça kal. Üstüne bir yumurta kıralım.
Tink tink tink. Süper süper, güzel yapmışlar.
Karakterli omlet. Ya da karaktersiz diyelim.
Güzel canlar. Güzel, bu da hop düştü, kırıldı.
Damladı. Ne oldu şimdi? Neydi şimdi bu?
Ve şu an sanırım bunu da şeye koyacak, fırına koyacak, anlamadım.
Ekmek. Fırına.
Yani kızarmış ekmek mi yapacak? Aa şey, Minecraft Piglin karakteri.
Korkuyorum.
Aa, pişirmeyeyim.
Kaçamıyorum diyor.
<laughs>
Yapıştı yere.
Hayır ya, tam Legolardan yapıyorsun, canlı olmadığını biliyoruz da yine de bir garip oluyor. Baksana direkt şeye döndü.
Ya piştin. Sen oraya bir inek eti koysaydın.
Ete döndü.
Bir pişirseydin.
İnek eti daha güzel olurdu. <laughs>
Mis gibi yerdin.
Güzel güzel canlar. Buradan tekrar çıkarttı.
Sen pişmişsin. Sen ne oldun? Ekmek mi oldun?
Abi domates ama bak bir anda Lego'ya dönecek bak.
Sen bak.
Yo, dönmedik defa. Aa.
Döndü. O başını almayacak çünkü.
Niye öyle oldu? Normalde dönerdi. O başı kaldı bak.
Hayır, hamburger yapıyor kendine.
Arasına et koydu.
Ekmek yaptı onu.
Domatesleri de koydu. Süper.
Tamam. Etini beğenmedik yalnız. Onu bir dana eti olabilir.
Güzel güzel. Bence de. Bence de. Dana etini daha çok tercih ederiz.
Koyun eti olabilir.
Minecraft Steve, Enderman.
Oo, çok iyi.
Hepsi geldi. Bunlar da bak şey kullanacaklar.
Aa, bunlardan şey gelecek. İçecek gelecek.
Otomat kullanıyorlar.
Otomat aynı.
Bozuldu.
Ha.
Paramı ver geri, paramı ver geri diyor. <laughs> Paramı da aldı.
Evet, hep de bozuluyor ha. Vermiyorlar.
Aynen, ya da takılıyor düşmüyor canlar ya. Ben normal almayı tercih ederim.
Çok sinirlendi Enderman. Salla, ters çevir.
Oo. <laughs>
<laughs> Ay.
Bak Steve karakter çekil kenara dedi.
Gözüme bakma gözüme. Al.
Verdi, bu ne? Pamuk şeker mi?
<laughs> Çok güzel.
Daha da sinirlendi Enderman.
Allah, her yer pamuk pamuk oldu.
<laughs> Ya nasıl çektiler merak ediyorum o karakterleri.
Birbirinize ne yaptınız?
Dostum Enderman'de pişirmezsin yani.
Dövüyor.
Dövüp Enderman'in Legolarını ayırdı ya. Bundan dedi olacak bir şey değil dedi. Daha Lego Cooking kanalı da dediğim gibi saçma oluyor bunlar.
He. Legolardan yemek yapıyor yavrucak.
Ya tamamen teması bu zaten bu kanalın. Lego Cooking. Bak bunlar direkt kırmızı Lego'ya dönüşecek direkt.
Tabii ki bunu hiç. Soğan. Koydun ya zaten.
Güzel. Ezdikçe direkt kırmızıya dönüşüyor.
Daha da.
Güzel güzel güzel, harika canlar.
Daha da acı bir şey yapacak.
Yağ dökecek üstüne biraz. Biraz da yağ döktü.
Ay bal o.
Bal mı?
Arı vardı üstünde, bal.
Ha, bal olabilir evet. Sarı yani, karıştırıyorum. Lego yani bunlar.
Balla mı pişireceğim? Bal pişmez.
Güzel. Aa, bu şey çıkarttı.
Oo, bir et.
Et çıkarttı direkt oradan. Kaburga.
He, onu sos olarak sürecek.
Ha, sos olarak hazırlamış. Evet, ballı, arılı böyle sosu, arılı diyorum. <laughs> Acılı, endermenli.
Enderman'i.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Güzel bir sos hazırladı.
<laughs> Güzel canlar, aynen bunu pişirmiş olacak.
Stevie ne yapacaksın Stevie?
Steve'de bak normal şey yeşilliğe dönüştürdü.
Ot yaptı.
Ama bu şekildeymiş canlar.
<laughs>
Bir sürü farklı kanalı da var. Videosu da var daha doğrusu. Devamı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.